Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte webcamli şekilde Cuphead oynuyoruz. Cuphead. Don't deal with the devil. Evet, hikayemiz bir gün Inkwell Isle adlı bir adada Cuphead ile Mugman'in koşuşturup laga laga luga laga yapmasıyla başlamış. Onlar Elder Kettle adlı çay bardağı, ay, çaydanlığın göz altında yaşarlarmış. Bir gün iki kardeşimiz Elder Kettle'ın uyarılarını dinlemeden kazinoya gitmişler. Yapıyorlar. Ondan sonra gitmişler ve zar atmaya başlamış Cuphead sanırım. Ondan sonra da işte zar adam demiş ki "Oh my god, bunlar kaybetmiyor ya." Ama ondan sonra biri gelmiş ve "Nice one boys." Yani iyi işler çocuklar demiş ziyaretçi. O kasinonun sahibiydi. O şeytandı. Ondan sonra Mugman'le Cuphead şaşırmış. Ah, demişler. Ondan sonra çıtayı arttırmanın zamanı geldi demiş ve iki zarı almış, böyle yapmış. Ondan sonra size bir deal'ım var. Şimdi bir kere daha zar atın. Kazanırsanız kazinomdaki bütün lootlar sizin demiş. Ama kaybederseniz ruhunuzu alırım demiş. Cuphead bu deal'ı kabul etmiş ve zarı atmış. Ama deal böyle gülüyormuş. Tamam. Ondan sonra bak zar adam da yapıyor. Tamam. Mugman yapma, ne bok yiyeceksin ya demiş Cuphead'e. Ondan sonra çok geçmiş. Devil, şeytan bir anda "Aa!" yapmış ve ha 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 kaybettiniz demiş. Ondan sonra şimdi bana ruhlarınızı verin dedikten sonra da bizimkiler yalvarmış, abi gözünü seveyim ruhlarımızı alma.
Demiş. Lütfen demişler. Ondan sonra şeytan da demiş ki gidin bu kontraktları toplayın ve ruhunuzu bırakacağım demiş. Ondan sonra çocukları bam diye postalamış ve onlar da koşuşturup Elder Kettle'a ne yapacağız diye yalvarmaya gitmişler ve hikayemiz başlamış sanırım. Tamam, şimdi oynayacağız. Aha, bu Elder Kettle. Buralara geçiyor. Wow. Wow. Aha, bize bir iksir verdi. Tamam. Aa, burada tutorial var. Girelim. Bakalım. Tutorial. Duck. Böyle mi? Dur, nasıl? Ha, böyle. Jump zaten belli sanırım. Dash, okey. Bununla yapınca aşağı düşüyor. Bu vuruyor mu? Basıl. Ha, basıl tabii. Bu nasıl? Ha, buna basıyorum. Ha, bu durmamı sağlıyor. Tamam, o zaman. Böyle mi? Ne? Bu ne? Nasıl yapacağım? Ha, bunun üzerinde mi basacağım? Ha, ha tamam. Ha, şimdi ne olacak ama? Böyle. Ha, tamam. Bu ne? Ha, bu iki player modu. Sanırım pembe şeyleri parry'liyorum. Okey. Bunu parry'liyorum. X bu. Aa, coin aldım. Tamam. Geçtik. Aha. Şimdi buradan exit yapıyoruz. Tamam. Buraya geldik. Buraya mı gideceğim? Buradan mı gideceğim? Burada yol var mı? Yok. Ha, burada o köprü var. Aha, elma adam. Sen boss musun? Konuşalım. Tamam, konuşuyoruz. Aa, 3 tane coin var. Aa, shop. Shop'a gideceğim. Acaba 4 coin'li bir şey alabilirim. Porkan's Emporium mu ne bir şeyler. Burada bir şeyler var. Bunu aldım. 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 Gidiyor. Oğlum ben Jim Carrey miyim? Neyse. Aha, Y ekipmanı. Hem buradan shoot A'ya, ha böyle koyabiliyor muyum? Ha, shot B'ye de bunu koyacağım o zaman. Ha, bura ne? Botanik panik. Regular mı simple? Nasıl yapacağım ki? Neyse biz zor. Zor.
Deneyelim. Neymiş?
Here's a real high-class bout.
Patates. Patates.
You're up.
Aşı. Ha. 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 Ha bunu perileyim. Ha perileniyor. Ha. Ha dur. Abi ters atıyor. Bu ne biçim bir silah? İyi, iyi vuruyor. Ne gelecek? Fan. Al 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 al. Öl öl öl. Vur vur. Ne nasıl atak? Ananı. Ha, tamam göz açıyor. Kameramdan göremiyorum. Webcam'den göremiyorum. Dur. Çok atma. Çok atma. Tamam dur. Şimdi ne gelecek? Aa bu arada şeyim de yok. Aha. Buna nasıl vuracağım? Böyle. Ha yukarı doğru. Lan bunlar ne bunlar? Dikkat. Bunlara vuralım mı? Evet. Ananı bu ne? Lan! Tamam. Geçtim. Böyle vurabiliyorum. Aa benim şeyim dolmuştu. Şöyle bir şey yapabiliyorum. Ay yap. Aa bunun farklı. Farklı bunun. Ay ay. Aa! Hayır. Hayır. Bam. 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 Ananı. Hayır. Hayır. Aa bir canım kaldı. Dur. Abi yapma. Şimdi ne olacak? Retry diyeyim.
A brawl is surely brewing.
En baştan başlıyor ya. Neyse.
You're up.
Tamam bunu perileyebiliyorum sanırım. Evet perileyebiliyorum. Perilemek kart dolduruyor. Ya perileyim. Perilemek iyiymiş. Aa ananı ya. Bana yapamam. Dur bunun ultisi. Aa LB. Aa bununla da vuramam. Neyse ben bununla vuracağım. Uf. Uf. Anneanne çok hızlı yaptı. Abi görmesi çok zor webcam'den. Ananı. Aha tamam. Tamam. Sensin değil mi? Sensin değil mi? Sensin. Bam. Bam. Ananı. Gelme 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 abi. Ananı gelme. Tamam. Burada şey yapmak. Burada havuç atmak var. Şimdi dal. Dal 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 dal. Hayır. Gelme gelme. Gelme abi ya. Ah! Bu arada ben DLC diye bir şey de aldım. Ananı.
A brawl is surely... Now go!
Hadi bu boss'u geçelim. İnşallah geçeceğim. Vur.
Vur o zaman vur. Vur. Videoda bu boss'u geçeyim. Arkadaşlar biraz geçtim. Videonun dakikası yetmiyordu boss'u geçmeme. Hadi. Her şeyi vuracağım. Ol. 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 Hayır ölme. Hadi. Aha arkadaşlar geçtim. Videonun zamanı yetmiyordu, geçtim. İzlediğiniz için teşekkürler.